İstanbul Büyükşehir Belediyesi şu an 16 milyonun ulaşım hizmet hakkını gasp etmiştir.
Ödemelerini alamayınca soluğu İstanbul Büyükşehir Belediye binasının önünde aldılar. Ellerinde pankartlarla İBB'yi protesto ettiler. İstanbul'da İETT'ye bağlı özel halk otobüsü şoförleri bir süredir ödeme alamadı. Mağduriyeti giderilmeyen şoförler çareyi İstanbul Büyükşehir Belediyesi önünde eylem yapmakta buldu. Pankartını alan şoför Saraçhane'ye koştu.
Önce bizlere şunu dediler: seçim bitsin, ödemeleriniz yapılacak. İBB'ye ait mülkiyetler var, satılacak, ödemenizi yapacağız. Taksi ihalesi var, yapılacak, ödemenizi yapacağız dediler. Bizi bu şekilde oyaladılar. Şu an içeride 3041 aracın 6 milyar TL alacağı var. Her aracın 2 milyona yakın alacağı içeride bulunmaktadır.
Şoförler İBB'nin vatandaşın parasına el koyduğunu söyledi.
Ay sonu geldiğinde bizim ödememiz bize yapılmıyor. Değerli İstanbullular, size haksızlık yapılıyor. Neden yapılıyor? Çünkü siz binmiş olduğunuz otobüsün parasını peşin ödüyorsunuz. Ama araya İBB girdiği için İBB paramızı, sizin paranızı, sizin hizmetinizi bize sağlamamak için paranızın ödemesini yapmıyor. Sizin paranıza el koymuş.
Protestocular 5 aydır ödeme almadıklarını belirtti.
Henüz Aralık ayının ödemesini almadık değerli İstanbullular. Siz Aralık ayında bindiğiniz otobüsün ücretini ödediğiniz otobüsün bedelini biz Mayıs ayındayız hala almadık değerli İstanbullular.
Haklarını alamayan şoförler vatandaşları İstanbul Kart kullanmamaya davet etti.
İBB bizim ödemelerimizi ay sonuna kadar yapmadığı takdirde biz sizi mağdur etmemek için araçlarımıza kendi kişisel post cihazlarımızı koyacağız. Lütfen İstanbul Kartı kullanmayın. Ödemeleri bizim kişisel post kartlarımıza kullanın.